Hareket ettiği konusunda bir serzenişi var Sakarya tribünlerinin. Mirza, Kakuta yerden Ben Yedder içeriye doğru bıraktı. Emre gol pozisyonu ve gol! Sakaryaspor'u oyunda tutuyor Emre. 83. dakika. Fark 1'e indi tekrar. Çok şık bir gol geldi Emre'den. Tekrar izliyoruz. İşte Mirza, Kakuta, tek top, Ben Yedder içeriye doğru Emre kontrol vuruş. Derslik okutulabilecek bir gol attı Sakaryaspor hazırlanışı itibariyle. 4 topta ceza alanının içine girdiler. Bir kontrol ve bir vuruş. Fark 2'ye iniyor.